Konuşmak istiyorum. Öğrencilerin dostu kendisi, bizlerin abisi, tarihi Kırkpınar yağlı güreşlerinin efsane ağası, Sayın Seyfettin Selim'i yılın onur ödülünü takdim etmek üzere alkışlar eşliğinde sahneye davet ediyorum. Merhabalar. Şöyle mikrofon.
İstanbul Üniversitesi'nin İstanbul Üniversitesi'nin düzenlediği sekizinci altmış bir Altın Töreni ödülüne hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Geçen, geçen sene de biz buradaydık. Öğrenci kardeşlerimiz ne zaman Esra Hanım'a dedikleri gibi benim de telefonum yirmi dört saat açık, her şekilde her zaman yanlarındayım. İnşallah e, İstanbul Üniversitesi'nin bu ödül törenleri devam, devam eder. Her şekilde her zaman yanlarındayım. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkürler. O kadar başarılı ve sempatik ki şu an onu anons edecek olmanın heyecanı içerisindeyim.
Alkışlarınızla yılın en iyi haber spikeri kategorisinde ödülünü almak üzere Nazlı Çelik'i sahneye davet ediyoruz.
Öncelikle böyle